Selam. Formeri nasıl takalım ki tırnaklar, e, protez tırnak, jel tırnak yaparken tırnağımız daha böyle kalın çıkmasın. E, bunun için gördüğünüz bu tırnak kavizine göre e, bizim formerimizi kesmemiz gerekiyor. E, ne kadar keseceğiz, nasıl bir keseceğiz bu kavizi e, ölçüp ve böyle daha rahat e, görebilirsiniz. E, şimdi bunu ölçüp kavis e, tırnağın e, tam böyle yukarı kısmına kadarsa e, ondan bir ölçü yapıp bu ölçüyü işaretleyip formeri elimizde keseceğiz ve tırnağımızın şekline getireceğiz. E, formerin çizgilerinden, kendi çizgilerinden de yardım alabiliriz bu konuda. Şimdi bakın nasıl bu çok rahat takılacak tırnağa. Tam böyle kalıp oturacak. Peki, harika. Şu an e, tırnağın altından formeri e, daha böyle şey olarak yapıştırıyoruz. Tırnağımız daha böyle ince olsun. Bir de stress pointlerimiz daha güzel kapatmak için iki kesim daha gerekiyor formerde. Bunu biraz derinle kesebilirsiniz. Bakın nasıl bu derinlikte de kesebilirsiniz. Bu şekilde tırnağın stresli noktaların, stres pointlerimizi çok güzel kapatma şansımız olacak. Buradan da baktığınızda tırnakla former bir e, hizada geliyor. E, bu tırnakta biraz böyle şey var. E, onu biz e, jel